Lülülü. Ne saldırdı?
Eyüp Tarık Morgül, Nurullah Akgün, Hediye Açıkgöz, Berat Kalkan, Şehmuz Gündüz. Hadi geçek.
Arkadaşlar fareye bakın. Bak hemen önünde de kedi. Dur yakalayayım onu. Yakalayacağım da nasıl? Al kedi. Atladı üzerine. Ödü koptu hayvanı. Yakalayacağım. Dur araba çarpacak lan. Öleceksin ha. <laughs> Lülülü. Ne saldırdı? <laughs> Saldırıyor hayır, bir de saldırıyor. Hemen lan. Nereye gitti? Boş ver, ölmeyi hak etmiyorsun. Hadi kal, hadi kal. Gerek yok. Ölmüyorsun, üzerime atladı ya. Belli ki açsın, ondan dolayı dışarı çıkıyorsun. Sana biraz buğday vereyim. Al. Gel. Al bak al. Al. Vallahi yiyor. Acıkmış hayvana. Ha. Ha. Ye ye. Vallahi yiyor. Hadi ya, karnını doyur hadi. Şöyle atayım da arkadaş. Korkmuş ama hayvan korktu. Baba nasıl yapıyor? Ha. Tamam korkma korkma, al bak bak. Tamam korkma oğlum, benden sana zarar gelmez gelmez. Ben orada kedi seni yemesin diye aldım. Korkma korkma. Hadi ben gidiyorum hadi. Arkadaşlar önüne biraz buğday attım, baktım buğdayı falan yedi. Kediden de kurtardık. Yolun öbür tarafına da geçirdik. İnşallah hayatını bir şekilde sürdürmeye devam eder. Benden bu kadar. Kadar yaşlandın lan sen.
Arkadaşlar evdeyiz. Emiro da burada. Hemen arkasında arkadaşı da var. Van arka tepe siyah benekli. Şu an çatıda inmesini bekliyoruz. Sabah başımıza gelen olayı zaten videoda gördünüz. Fare kurtaralım derken bize saldırdı. Bak geliyor geliyor geldi arkadaşlar. Hele şükür. Onu da indirdik. Şimdi yavaş yavaş yemlemeye başlayacağız. Büyük ihtimal artık bu yavaş yavaş alışacaktır. Öyle gözüküyor. Çünkü bu ikinci seferdir çatıya çıkıyor ve çatıdan geri inmeye başlıyor. İnşallah bu devamı da gelir. Devamı gelirse onu uçururuz. Emiro işinin başına geçti. Kuşları yemlemeye başlıyor.
Gel.
Sabuni niye orada duruyor öyle?
Abi bunun kuyruğunu mu çektin?
Kimin?
Posta.
He ya dedim çabuk çıksın. Baktım kendisi atamıyor. Tüydeler diye biraz sıkıntı çekiyorlar yavrular ya arkadaşlar. Biraz rahatlasın diye yaptım. Aslında makaslasaydım daha iyi olurdu ama bir şey olmaz, öyle de bir şey olmaz. Düzelirler yavaş yavaş Allah'ın izniyle.
Uykum geldi.
Arap in. İn kızım. Arap niye öyle yapıyor? Eşek.
Gel.
Yap bakalım elinde yiyecekler mi? Biraz çekiniyorlar ama bak yemeye başladı.
Canım kaldırayım yoksa?
He?
Bana mı diyorsun Muhammed'e mi?
Muhammed'e. Muhammed de bizim bir tane kardeşimiz. Bizi takip ediyor. Dayısını tanıyorum. Yakın bir arkadaşım. Bugün Emiro ile beraber gelmişler buraya. Kümesimizi ziyaret etmeye gelmiş. Hoş gelmiş kardeşim.
Hadi gel. En çok hangisini seviyorsun abi? Hangisi? Hangi? Beyazı mı? Beyazı mı diyor?
Kim?
O mu? Onu seviyorum.
Hangisini seviyorsun?
Eskiden onu erkeğini seviyormuş.
Onun erkeği mi?
Onu erkeğini seviyormuş.
Erkeği giden mi? Onun erkeği çok güzeldi de işte yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi bununla eşleştirmeyi düşünüyoruz. Olmazsa ona bir tane de eş getiririz.
Vallahi ben şu an burada kral karşımdaki.
Kim o?
Bak.
Van mı?
Kırmızı kırmızı.
He, benim yakalamış olduğum Van mı? Güzel olacak o ya Allah'ın izniyle. Kendini toparlamaya başladı. Yavaş yavaş düzelecek. Bu ne yapıyor orada? Ne yapıyorsun orada oğlum? İn aşağı. İn aşağı lan şerefsiz. Eşi öldükten sonra bu da kafayı yedi arkadaşlar. Sürekli eş arayışında. Ağzına tükürdüğümünü.
Şey diyor sarı kim?
Sarı mı? Sarı bizim topaldır ya. Benim eski kuşlarımdandır. Sarının bakalım inşallah bu sefer yavruları çıkar. Temennimiz ondan yana. Sarının sarı ölmeden en azından bir çift yavrusu kalsın.
Ay buna.
Kula mı? Kula yavrudur. Yavaş yavaş diye giriyor o da ya. Düzelecek o da, yavaş yavaş düzelecek. Muhammed sen de kaçak yakalayabiliyor musun?
Arada sırada zamanı geçince yakalayabiliyorum.
Allah Allah.
Ya amca bak bununla yabancı güvercinlerin arasına gidiyoruz ya.
Ha.
İlk o deniyor sonra ben deniyorum.
Kim yakalıyor?
Evet. Çoğunu evet. Ben arada sırada yabani yakalıyorum.
Emir yakalıyor. Sen yakalayamıyor musun? He?
Arada sırada yabani sıkılınca yabani yakalıyorum.
Allah Allah.
Yok yakalayamıyorum normalde.
<laughs> Arada sırada diyor sıkılınca diyor yabani yakalıyor. O da güzel. Biz de gidiyoruz kaçak bulamayınca yabani yakalıyoruz. Yapacak bir şey yok. En azından bir şeyler yakalayalım diyoruz.
Bak bunu da atlet yakaladım.
Video boş geçmesin diyoruz.
Yok beyaz beyaz.
Çok kaçak var arasında. Bak bunu en son bunu yakaladım işte. Şu beyazı yakaladım.
Nasıl gidiyor? En son mu?
Miskiyi başkası yakaladı, bize getirdi. Hediye olarak getirdi bak o miskiyi. O miski çok güzel.
O değil ya. Dün adliyede bir şey varmış. Bir tane o.
Emiro söyledi de onu sabahları cebime yem koyup gidiyorum bakalım. Rast gelirsek ona.
Yakalamış abi ya.
Yakalamış mı?
Onu yakalamış.
O Mehmet.
Kardeşi.
Kim yakalamış?
O benim sana anlattığım abi var ya.
Mehmet'in en küçük kardeşi.
Mehmet'in kardeşi en küçüğü. O yakalamış.
Yanında da bir tane şey.
Allah Allah.
Ha o yakalamış. Aa bu şey.
Her neyse sağlık olsun.
Yaraydı bunu.
Bir dahakine artık.
Erkek geldi.
Demek ki o bizim nasibimiz değilmiş.
O bizim yanımız. İlk geldiğinde yavruları olmuş. Hastaydı. Yok. Bu ikisi de
Gelin bakalım aslan parçalarım.
Seninki öyle midir?
Bir gelin yakınıma gelin, bir sizi yakından göreyim. Özlemişim sizleri ya. Eşek sıpaları. Van güzel olacak bak göreceksiniz. Çok güzel bir kuş olacak. Kendini bir tam toparlasın. Yarası marası tamamen iyileşti arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı kalmadı. Kabuğunu mabuğunu her şeyini attı. Dümdüz oldu artık.
Son dikişleri kaldı. Onu da hep beraber yapacağız zaten, bir video çekip hep beraber dikişlerini aldıracağız. Kabuğunu mabuğunu her şeyini, hiçbir şey kalmayacak. Yani yara tamamen dümdüz olacak artık. Gel gençler. Bunlar hadi biraz da toprak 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 toprak. Toprağa gelin. Toprağa gelin. Herkes toprağa gelsin. Gençler herkes toprağa gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Herkes toprağın üzerine geçsin. Yemimi aldım böyle. Baba bu beyaza bak, hareketlenmeye başladı. Kanadı manadı çıktı ya. Gel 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 gel, toprağın üzerine geçin. Geç. Kimse şeyde kalmasın. Herkes bu tarafa hadi. Hadi lan. Kime diyor? Oğlum kime diyorum lan gındırlar. Van sen de. Hadi yeminiz tamamen artık toprağın üzerinde. Orada biraz yemlenin, mineral falan da alın. Eşek sıpaları. Yem de bitti. Bir kutu yemi de bitirdiler. Ağzına tükürdükleri. <laughs> Korktular. Şuraya tiplere. Baba baba hareketlenmeye başladı. Oo eşek herif. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.